Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır kullandığım far paletlerinden bahsetmek istiyorum. Hem uygun fiyatlı hem de pigmentleri çok yüksek, gün boyu tazeliğini koruyan, kalıcılığını koruyan far paletlerinden bahsedeceğim. İlk olarak The Balm'ın mat far paletinden bahsetmek istiyorum. Hemen renklerini göstereyim size. Hem günlük kullanabileceğiniz renkler hem de akşam dışarı çıkarken kullanabileceğiniz renkler mevcut. Dokuzlu bir far paleti. Pigment de çok yüksek. Hemen şöyle gözümün üstünde göstereceğim size bir tanesini. Şöyle açık sürdüm. Matlin rengini hemen göstermek istiyorum size şöyle gözümün üstünde ve bunu kaşınızın altına da uygulayabilirsiniz. Şu göz kapağı kısmına da kahverengini uygulayayım. Az alıyorum. Şöyle gölgelendireceğim. İnanın gün boyu kalıcı kalıyor kızlar. Severek de uzun yıllar kullanabilirsiniz. Şu kısmını hafif bir gölgelendirme yapıyorum. Çok hafif aldım. Bakın. Aradaki farkı görmeniz için. Mat far paleti sevenler The Balm'ın Meet Matte Trimony tereddüt etmeden alabilir. Şu an pandemi döneminde olduğumuz için testerları olmadığı için deneme yapamıyoruz. Gönül rahatlığıyla ben size tavsiye ediyorum. Uzun yıllarda kullanabilirsiniz. Geçiyorum renkli far paleti sevenlere. Bunu da Trendyol'dan almıştım. N Y X'in şöyle far paleti. Her renk mevcut. Özellikle yaz aylarında kullanabileceğiniz bir palet. Bu far paletinde hem renk karışımı da yapabilirsiniz. Misal şu morla lila rengini karıştırıp şu gözümün üstüne bir uygulamak istiyorum görmeniz için. Şu kısmında sadece kapağına. Bakın parmağımla gözümün üstüne uyguladım. Şunu dağıtacağım şimdi. Evet. Renkleri birbirine karıştırarak da mesela mavi renkle daha böyle koyu, daha açık tonlar elde edebilirsiniz. Yazın en çok kullandığım far paletlerinden bir tanesi. Renkli far paleti sevenler, pigmenti oldukça yüksek. N Y X'in Ultimate Shadow paleti. Bunun fiyatı da yanılmıyorsam doksan lira ama fiyatını gerçekten hak eden bir ürün. Bunu da gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğim far paletlerinden birisi. Geçiyorum daha uygun bir far paleti tavsiye edeceğim size. Bunun da pigmenti çok yüksek. Bu da Revolution'ın ürünü. İndirimli otuz liraya almıştım. Bunların fiyatı zaten indirimsiz fiyatı elli lira, indirimli fiyatı otuz lira. Renkleri de göstereyim size. Turuncu rengi, o da çok güzel. Şuraya uygulayacağım. Bunu elimle dağıtacağım.
Bakın. Çok sevdiğim far paletlerinden bir tanesi. Mat renkli far paleti sevenler Revolution'ın bu far paletini tercih edebilirler ve uzun zamanda kullanabilirsiniz. Fiyatı da çok uygun. Gratislerde, Watsons'larda ve Trendyol'da bulabilirsiniz. Son olarak sedefli far paleti sevenler için Maybelline'in Countdown paleti. Şöyle rengini göstermek istiyorum size. En çok kullandığım far paletlerinden bir tanesi. Özellikle kahve tonlarının yoğun olduğu ve açık tonlarında es geçilmeyen bir far paleti tasarlamış Maybelline. Pigmenti de oldukça yüksek bir far paleti ve çok uygun fiyatlı. Hemen hemen hepsini kullanıyorum. Ben sedefli beyazı şöyle kaşımın altına uygulamayı çok seviyorum. Hafif böyle parlaklık sevenler. Bu far paletini highlight olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim hatta size. Sedefli beyaz rengi şu kısmınıza uygulayabilirsiniz. Şöyle bir altın rengi var. Bunu da highlight olarak uygulayabilirsiniz. Hem highlight olarak kullanabilirsiniz hem de far paleti, bir taşla iki kuş kızlar. Bu da severek kullandığım far paletlerinden bir tanesi. Sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Evet kızlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videom da sizler için faydalı bir video olur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen beni Instagram'dan ve YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Son olarak da videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp beni desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.